Çek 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 çek.
Yok başla.
Beyler.
Devam.
Zeytinburnu seninle gurur duyuyor. Zeytinburnu seninle gurur duyuyor. Zeytinburnu seninle gurur duyuyor.
İmamoğlu çalışmadı, yolları yapmadı. Geç kaldı.
Beyler bir alkış istiyorum hep beraber.
Kolay gelsin.
Öyle bir şey var, evet.
Başkanım. Özellikle bağırmak istiyorum.
Eyvallah.
Çok değerli belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, teşkilat başkanımıza, muhtarlarımıza, muhtar adaylarımıza, e, çok değerli Zeytinburnu halkına, belediye başkanımızı burada ağırladıkları için, ağırladığımız için hepinize teşekkür ediyorum. Biz Zeytinburnu çocukları olarak bunu tüm kalbimizle söylüyoruz ve dernek adına, üyelerimiz adına söylüyoruz. Başımızla birlikte sizinleyiz, yanınızdayız, sahadayız, sahada olmaya da devam edeceğiz. Sayın Başkanım.
Sahura kadar buradayız, sahura kadar.
Çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli dernek başkanım, çok değerli ilçe başkanım, A T Vefa Derneği Başkanımız, Metin Şengöz Başkanımız, Çırpıcı Mahalle Muhtarımız, Z D F Başkanımız, İstanbul Mardinler Derneği Başkanımız, kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazanımız mübarek olsun. Allah nice Ramazan'a huzur içinde, sağlık, afiyet içinde hep birlikte erişmeyi nasip etsin. Bu mübarek akşamda bizleri böyle karşıladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Recep kardeşim söyledi. Dışarıda biraz da beklemişsiniz. Ben teravihten sonra bir de kültür merkezinde programlarımız var bizim. Orası da bütün salon ve fuaye doluydu. Oradaki kardeşlerimize bir selam verip geldim. O bakımdan geciktim. Hakkınızı helal edin. Şimdi yaptığımız işleri birlikte yaptık. Biz öyle görüyoruz. Zeytinburnumuza iki bin on dokuzdan bu tarafa çok güzel eserler kazandırmak nasip oldu. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bunları elbette yeniden sayıp dökecek değiliz. Bunların hepsini ya kendimiz gördük ya çocuklarımız gördü. Birlikte yol yürüdük. Ben bundan çok memnunum. Asıl önemli olan bizim buradaki hukukumuz, buradaki gönül bağımız, muhabbetimiz. Bu daim olsun inşallah. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Şimdi otuz bir Mart'ta yeni bir başlangıç yapacağız. Kaldığımız yerden aynı inançla, aynı samimiyet ve gayretle bu güzelim memleketimizi, ilçemizi, semtimizi daha iyiye, daha güzele götürmek için çalışacağız. Bunun için yollardayız. Yapacağımız işleri hepiniz biliyorsunuz. Birkaç tanesinden bahsedeyim. Madem mikrofon bana düştü. Nedir onlar? Zeytinburnumuza bir dört yüz yataklı devlet hastanesinin projesi tamamlandı. Önümüzdeki günlerde ihalesini takip edeceğiz ve inşallah dönem sonuna kadar Zeytinburnumuza devlet hastanesini kazandıracağız. Zeytinburnumuza hayırlı uğurlu olsun. Zeytinburnu Stadyumu meselemizi hepimiz biliyoruz. İnşallah onu yeniden yapan Zeytinburnu Belediye Başkanı olmayı çok istiyorum. Bunun için projesini çalıştık.
Mayıs ayından itibaren adımımızı atacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Murat Kurum Başkanımızla birlikte inşallah tamamlamak nasip olur. Bunu çok arzu ettiğimi bilesiniz. Orası bizim eksiğimiz. Orası bizi bir araya getiren, birliğimizi, beraberliğimizi güçlendiren bir yer olacak inşallah. Önce Zeytinburnu Stadyumunu yapacağız. Sonra Zeytinburnu Spor'a bir hal çaresine bakacağız. Yine hep birlikte yapacağız bunları. Önümüzdeki dönem kentsel dönüşüm için de tıpkı iki bin on dokuzun başından bu tarafa olduğu gibi bizim öncelikli gündem maddemiz olmaya devam edecek. Yaşadığımız evlerimizi, binalarımızı depreme dayanıklı hale getirmek üzere çalışmaya, ada bazlı dönüşüm için hemşehrilerimizi uzlaşmaya, ikna etmeye, avantajlarımızdan yararlandırmaya devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki dönem daha çok mesafe aldığımız bir dönem olacak. Kentsel dönüşüm bizim ilk günden itibaren hep öncelikli meselemiz oldu. Çok güzel mesafe aldık, hepimiz biliyoruz. Hepimiz burada yaşıyoruz. Yapılan yeni inşaatları görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bu mesele bizim öncelikli meselemiz olacak. Ada bazlı dönüşümde istediğimiz verimi elde edemedik. Çünkü malik sayısı arttıkça uzlaşma ihtimali azalıyor. Biz her türlü riski göze alarak hemşehrilerimizin asgari uzlaşma sayısına ulaşması için her türlü desteği vereceğiz. Yeni otoparklar yapacağız, yeni bilgi evleri yapacağız, yeni kütüphaneler yapacağız. Bütün bunları evimiz, memleketimiz, yuvamız daha güzel olsun. Burada ins- yaşayan insanlar daha mutlu olsun, daha müreffeh olsun diye bak yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar dernek başkanımıza bu güzel buluşma için teşekkür ediyorum. Lütfedip gelen değerli büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. otuz bir Mart'ta otuz bir Mart'ta Zeytinburnulu olan, kendini Zeytinburnulu hisseden, bu memlekete, bu yuvamıza, ilçemize, semtimize sevdalı olan herkesten destek bekliyorum. Hangi siyasi görüş ve düşüncede olursanız olun, herkesten destek bekliyorum. Bizim aşkımız, bizim sevdamız Zeytinburnu'dur. Burada yaşadık. Burada yaşadık. Allah izin verirse ömrümüzün sonuna kadar burada yaşamaya devam edeceğiz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bu vesileyle Murat Kurum Başkanımızı da mutlaka hatırlatmak istiyorum yeniden. Önümüzdeki dönemde Büyükşehir'le birlikte yol yürümek istiyorum. Bunun için de ayrıca desteğinizi, duanızı talep ediyorum. Allah bizi size mahcup etmesin.
Biz bize güvenenlerin, bütün Büyük Zeytinburnu ailesinin yüzünü ağartmak üzere önümüzdeki dönemde de gece gündüz çalışmaya, bütün gücümüzü, bütün enerjimizi Zeytinburnu'na hasretmeye devam edeceğiz. Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle verdiğimiz bütün sözleri yerine getireceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gecemiz mübarek olsun. Allah bizi size layık etsin, size mahcup etmesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Gecemiz mübarek olsun inşallah.
Çaylar, açık çaylarımız gelsin, demsiz olsun.
Çok teşekkür ederim. Arif olan.
Böyle istersen ayaklarının üzerine de çekebilirsin.
Bunu konuşacağız. Tamam canım, iki çıktım, çıktığım zaman haber veririm sana. Beni al oğlum.
Teşekkür ederim sana.
Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere inşallah. Allah hepinizden razı olsun.